Savaş, kulağa tam bir kaos gibi geliyor değil mi? İnsanlığın belki de en yıkıcı faaliyeti. Ama size desem ki bu kaosun tam ortasında bile, evet, kurallar var. Hem de çok net kurallar. Peki nedir bu kurallar? Ne işe yararlar? Gelin bu konuyu şöyle bir masaya yatıralım. Yani akla ilk gelen soru bu oluyor tabii. Savaşın bile kuralları olur mu ya? Hani her şeyin serbest olduğu, tam bir kaos ortamından bahsediyoruz sonuçta. Böyle bir yerde kuraldan bahsetmek mümkün mü gerçekten? Cevap şaşırtıcı bir şekilde kocaman bir evet. Evet, var. Ve bakın, bu kurallar öyle olsa iyi olur denen türden şeyler değil. Tam tersine, insanlığın savaş meydanında kendini tamamen yok etmesini engellemek için tasarlanmış, yani insan onurunun son kalesini korumak ve savaşın topyekün bir vahşete dönüşmesini önlemek için varlar. Kısacası hayati bir zorunluluk. Hatta bu alanın havalı Latince bir adı bile var. Jus in bello. Anlamı da gayet basit aslında, savaş sırasındaki hukuk. Yani bu hukuk dalı bir savaşın neden çıktığıyla, kimin haklı kimin haksız olduğuyla ilgilenmiyor. O başka bir konu. Jus in bello diyor ki, savaş bir kere başladı mı işte tarafların uyması gereken kurallar bunlardır. Yani işin nasıl yapılması gerektiğine odaklanıyor. Peki bu kurallar tek bir yerden mi geliyor? Pek sayılmaz. Aslında elimizde birbiriyle bağlantılı ama farklı iki tane kural kitabı var gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu iki kitabı da açıp bakacağız çünkü çatışma anında insanları korumak için ikisi de devreye giriyor. İşte o iki kural kitabı burada. Bir tarafta uluslararası insancıl hukuk var. Hani daha sık duyduğumuz adıyla savaş hukuku. Adından da anlaşılacağı gibi bu sadece silahlı bir çatışma patlak verdiğinde geçerli olan kurallar bütünü. Amacı ne? Savaşın etkilerini sınırlamak, sivilleri, yaralıları korumak. Diğer tarafta ise uluslararası insan hakları hukuku var. İşte bu hepimizi ilgilendiriyor çünkü bu hukuk her zaman geçerli. İster barış olsun, ister savaş, fark etmez. Temel insan onurunu ve doğuştan gelen haklarımızı korur. Tamam, o zaman ilk kitabımızla başlayalım. Savaş Meydanı'nın Hukuku. Yani Uluslararası İnsancıl Hukuk. Bakalım pratikte bu kurallar nasıl işliyor, ne anlama geliyor? Bu hukukun temelini aslında hepimiz bir yerlerden duymuşuzdur. Cenevre Sözleşmeleri. Özellikle de bin dokuz yüz kırk dokuzda İkinci Dünya Savaşı'nın o korkunç yıkımından sonra güncellenen hali. Bu sözleşmeler adeta bir mihenk taşı. Diyorlar ki ne olursa olsun savaşırken bile uyulması gereken asgari insani standartlar bunlardır. Peki bu koskoca sözleşmelerin özü ne? Aslında her şey üç basit ama çok önemli ilkeye dayanıyor. Birincisi, ayrım gözetme. Kural çok net. Savaşanlarla sivilleri ayıracaksın. Askeri hedefler başka, sivillerin yaşadığı yerler, okullar, hastaneler başka.
İkincisi orantılılık. Bakın bu çok kritik. Diyelim ki meşru bir askeri hedef var ama o hedefi vurmak için yapacağın saldırı sivillere aşırı derecede zarar verecek. Yani elde edeceğin askeri faydanın çok çok ötesinde bir sivil kayıp olacak. İşte o saldırı yasa dışı. Orantılı olmak zorundasın. Üçüncüsü de askeri gereklilik. Yani her eylemin meşru bir askeri hedefe ulaşmak için gerçekten gerekli olmalı. Öyle rastgele, keyfi şiddet uygulamak yok. Peki bu ilkeler pratikte kimleri ve neleri koruyor? Liste aslında çok açık. Birincisi, çatışmayla hiçbir ilgisi olmayan siviller. İkincisi, doktorlar, hemşireler, yani herkese yardım eden sağlık personeli. Üçüncüsü, yaralanmış ve artık savaşamayan askerler ve savaş esirleri. Ve tabii ki hastaneler, okullar, kültürel miras alanları gibi yerler. Bunların hepsi dokunulmaz kabul ediliyor. Bunları hedef almak, savaş hukukunun en kalın kırmızı çizgisini aşmak demek. Şimdi gelelim ikinci kural kitabımıza. Hani demiştik ya, bir de her zaman geçerli olan haklar var diye. İşte bunlar o dokunulmaz, savaşta bile askıya alınamayan haklar. Her şey aslında bu o çok bilinen ve çok güçlü cümleyle başlıyor. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin bu ilk maddesi aslında her şeyin temeli. Yani insan onuru pazarlık konusu edilemez diyor. Nokta. Ve bu felsefe pratikte çok önemli bir kavrama yol açıyor. Askıya alınamayan haklar. Ne demek bu? Şu demek, bir devlet ülkede olağanüstü hal var, savaş var dese bile asla ama asla dokunamayacağı bazı temel haklar var. Bunlar insan olmanın çekirdeği. Nedir onlar? Yaşam hakkı, işkencenin ve zalimane muamelenin yasaklanması, kölelik yasağı ve birini sonradan çıkan bir kanunla suçlayamamak. Bunlar insanlığın ortak kırmızı çizgileri. Peki bu iki kural kitabını, yani savaş hukukunu ve insan hakları hukukunu yan yana koyduğumuzda ne görüyoruz? Bütün bu kurallar neden bu kadar önemli? Çünkü şunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Bu yasalar hukuk fakültelerinde tartışılan soyut teoriler değil. Hayır. Bunlar en zor, en karanlık zamanlarda bile acıyı biraz olsun sınırlamak ve insan onurunu korumak için tasarlanmış, çok pratik, hayat kurtaran bir çerçeve. Evet, bu kuralların var olması bile başlı başına önemli. İnsanlığın en kötü anlar için bile bir çerçeve çizme çabasını gösteriyor. Ama tabii ki akıllara o kaçınılmaz ve en zor soru geliyor. Kurallar kağıt üzerinde var. Peki ya gerçek hayatta? Ya uygulama? Bu kuralları ihlal edenlerden hesap sormak ne kadar mümkün? İşte bu, belki de hepimizin üzerinde düşünmesi gereken en önemli soru.